Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi pazarlar diliyorum. yedi Eylül iki bin yirmi beş kritik bir haftaya yine başlıyoruz. Önemli destek noktasının üzerindeyiz. on bin yedi yüzler görmüş olduğunuz gibi. Yuvarlak için aldığımız bölgede de bu baskıyı kırmıştık. Yine siyasi bir belirsizlikle birlikte, bir krizle birlikte diyelim. Burayı tekrardan test ettik ve teknik analiz yönteminde onay isteme sürecini de burada görmüş olduk. Yani bu bizim tesellimiz, avuntumuz diyelim. Şimdi ayın on beşindeki kritik dava burada fiyatlanıyor mu, fiyatlanmıyor mu? Gördüğümüz kadarıyla fiyatlanıyor. Bir miktar daha derinleşirse ya da fiyatlamak ister ise piyasa, gidebileceğimiz seviyeler belli. İlk etapta on bin üç yüz yetmişler, onun da altında on bin puan seviyelerine kadar esneyebiliriz. Ama şu an için hafta açılışını görmeden yorum yapmak doğru değil. Tekrardan baskılı bölgeye girdiğimizi yardımcı araçlarda söyleyebiliriz. Bu da işin diğer bir tarafı. Ancak teknik analiz yöntemlerine biz hep baktığımızda şunu görürüz. Önemli baskı noktaları kırıldığında fiyat grafiğinde olsun, indikatörlerde olsun testere hareketi görüyoruz. Yani o bölgenin aşağı yukarı git gel yaptığına biz testere diyoruz. Bunu da zaten hem hisse özel analizlerinde hem kripto özel analizlerinde detaylı bir şekilde sizlere izah ediyoruz. Bugün itibariyle de BIST elli özelinde bugün değerlendirme yaptık. Teknik analizden ziyade sadece bankacılık endeksini teknik analiz olarak değerlendirdik. Biraz da temele indik piyasa çarpanları konusunda. Çünkü bu tarz siyasi ve politik belirsizlikler döneminde piyasa çarpanlarının çok kıymetli olduğunu bir kez daha sizlere hatırlatmak isterim. Yukarı yönlü dönüş hareketleri, tepki yükselişleri dahil burada piyasa çarpanlarıyla birebir alakalıdır. İlk etapta BIST elli özelinde ucuz kalmış hisseleri iyi analiz edip iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Bugün bunu değerlendirdik. Ee, ben sayfayı güncellemedim ama on sekiz saniye yazıyor. Biraz daha erken değerlendirdik biz, bilginiz olsun. Ee, çok kıymetli bir analiz oldu yine. Umarım kıymetini bilirsiniz. Katıl butonunda hisse özel bölümünden izleyebilirsiniz. Kripto analizinde de yakın takibi hak eden, aradan sıyrılıp gidebilecek ortalama ilk etapta dört beş x, sonrasında on x'lere kadar uzanacak olan hareketler ya da direkt olarak on x'i bulabilecek olan altcoin'leri listemizde sıraladık. Aralarında yine arada sırada değerlendirdiklerimiz vardı. Araya eklediklerimiz de var çünkü tekniği olgunlaştı. Bunlar bizim yakın takibimizde. Bu da katıl butonunda kripto özel bölüm var. Oradan izleyebilirsiniz. Kriptoya gelen hisse videolarını da izleyebilir. Geçmiş tüm videolarda zaten izleyebilirsiniz her iki tarafta. Artı gönlümden koptu bölüm var. Oraya da gelirseniz zaten e, ne paylaşırsak burada özel bölümde katıl butonunda hepsini zaten izleyebiliyorsunuz. Gergin bir hafta olmasını beklemiyorum açıkçası. Çünkü geçtiğimiz hafta itibariyle önden bayağı bir fiyatlamaya dahil olduk. Gözler tabii ki ayın on beşindeki kararda. Piyasanın odak noktası buraya çevrildi. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası ve Fed'in faiz kararı önemli. Burada piyasa elbette desteklenecek. Para basım sürecine geçiliyor Fed tarafında da. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nda da bu süreç var ama bizde sıkı duruş devam ediyor. O tarafta özellikle tarım dışı istihdam verisi beklentinin çok altında kalınca, işsizlik de bir puan artınca yani orada da para basmama gibi bir durum zaten gündeme gelmeyecek. Ancak bir sonraki aylara ilişkin beklentiler de bence güçlü şekillenecek. Piyasaya ciddi derecede para enjekte olacak. Tabii bu basılan para uzun vadede başa bela olacak. Bu da işin farklı bir boyutu ama o para başa bela olmadan bugünün şartlarında fırsatları değerlendirmekte yatırımcı olmanın ne kadar kıymetli olduğunu, yatırımcı olmanın bilincini taşımak burada tabii bize yüksek getirileri de elde ettirecektir. Teknik anlamda Borsa İstanbul kötü bir seviyede değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yardımcı araçlarda da aylıkta bir değerlendirme yaptığımızda burada zaten R S I altmışlarda altmışın üzerinde ilerliyor. Tabii istiyoruz yetmişin üzerine geçsin. Bir geçiş oldu ve tekrardan Eylül ayı itibariyle bir geri çekildik böyle. Sürpriz bir durum değil bu. Zaten Eylül ayında bir gerginlik oluşabilir beklentimiz hep vardı. Piyasanın hep vardı ama e, tabii ki bunlar küçük yatırımcıyı üzüyor. Genel aylıktaki baskı trendinin kırıldığını söyleyemeyiz. Haftalıkta bir kırılım vardı ama tekrardan bir testere yaptık. R S I yetmişin üzerinde Ağustos ayı itibariyle gelen kapanış benim için çok kıymetli. Çünkü geçici bir düzeltme olduğunu öngörebiliyorum buradan. Ve özellikle BIST otuz, BIST elli özelindeki kağıtlara baktığımda da bu teknik düzeltmenin çok uzun sürmeyeceğini tahmin etmek çok da zor değil. Şimdi Borsa İstanbul'un aylık bazdaki dolar bazlı grafiğine geldiğimizde de burada da iki yüz elli beş dolar seviyesine tekrardan geri çekildik. Kısa vadeli sağ kulp içerisinde düşeni kırdık ve testleri oluyor gördüğünüz gibi. Burada zaten zamansal olarak bir problemimiz yok. Baskı sürecinin uzatılmayacağını da burada öngörmek çok da zor değil. Görmüş olduğunuz gibi şöyle turkuaz renkte pek belli olmadı ama şöyle kırmızı da belli olmadı. Yeşil yapalım aynen. Bakın buradaki sol kulbun dengelenme, düzeltme, zamana oynama süreci, yani aşağı düşmeden önce bu kadar. Bunu buraya aldığımızda da burası zaten hemen hemen eşitleniyor arkadaşlar. Artık buradan sonrasında bizim gidebileceğimiz ilk ana hedef, yani baba satıcıların beklediği grupta zaten beş yüz dolar. Uzun vade hedefi ise sekiz yüz dolar. Tabii bunlar unutulmamalı. Bakın bugün incelediğimizde şu grafikteki her bir mum bir ayda oluşuyor. Çünkü bir aylık zaman dilimindeyiz. Bunu bir haftada aldığınızda her bir mum bir haftada oluşur. O yüzden uzun vade analizlerini kısa vade analizi gibi değerlendirmeyin. Ancak burada da R S I ellide bakın dirence geldik zaten, dayandık, bunları görüyorsunuz. M A C D'de sıfırın üzerinde tekrardan ala dönmek için mücadele ediyor. Aylık bazda ala dönmesi için aşağı yukarı bir iki aylık süre var. Yani Ekim kapanışını görmek gerekiyor diye düşünüyorum. Tabii bu kapanış geldiğinde pozitif yönde yukarı yönlü ivmelenme artmış olacaktır zaten. Günlük ve haftalıkta da pozitif olarak yine değerlendirmeler takip edilecektir. Şu an için burada sürpriz bir durum çok aramamak gerekiyor. Bu beklenen bir durumdu. Umarım bir an önce bu mevzu para piyasaları adına olumlu ya da olumsuz sonuçlanır ve bu fiyatlama biter. Çünkü süre ne kadar ertelenir ise, dava ne kadar, mevzu ne kadar uzar ise belirsizlik içinde önümüzde hep bir risk devam edecektir. Ama gördüğümüz şu, yani benim gördüğüm şu, eğer ayın on beşinde C H P'nin e, kurultayında bir iptal kararı gelir ise, işte Kılıçdaroğlu da tekrardan göreve geçecek görüntüye göre. Bu tabii piyasalarda bir miktar daha bir baskı oluşturur. Bunu görebiliyoruz zaten, bu sürpriz durum değil. Evet, beklenti her ne kadar önceden e, fiyatlansa da şu anda Cumhurbaşkanlığı için devlet ana yönetim kademesinin başının en büyük rakibi parti burası. Bunu unutmamak gerekiyor. Artı C H P ilçe belediyelerinde itirazlar reddedildi. E, pardon, itirazlar kabul edildi. E, ama İstanbul özelinde, il özelinde e, itiraz reddedildi ve Gürsel Tekin şu an için e, halen geçerli konumda. Yani bu da tabii bunu izah etmeye çok gerek var mı bilmiyorum ama C H P'yi hoş günler beklemiyor arkadaşlar. C H P'nin kapatılmasına kadar bu süreç ilerleyebilir. Tabii anayasanın belli başlı maddelerine bakıldığında hukukçu arkadaşlarımız, işte avukatlarımız, bu konuda işin içinde olanlar daha iyi bilecektir ama e, iş çok daha farklı boyutlara gidiyor. Anayasanın altmış yedi, altmış sekiz ve altmış dokuzuncu maddelerine dikkat edeceğiz. Çünkü burada e, mevzu kapatılmaya kadar gidebilir. Tabii bunlar para piyasalarında bir belirsizliği beraberinde tabii ki yeniden oluşturur mu? Ya da on beş Eylül'de buna dair bir fiyatlamaya dahil olur muyuz? Şu anki teknik açıdan bir değerlendirme yaptığımızda çok beklemiyorum. Sadece belli başlı bant aralığında testler hareketi en fazla uzar. Yani genel fikrimi, kanımı sormak istiyor iseniz bu. Ama tabii ki biz bunların olmasını istemiyoruz. Ancak piyasada da bu durumlar fiyatlanıyor ve gıdasını da siyasetten alan bir her zaman Türkiye borsası görüyoruz. Türk borsası görüyoruz. Borsa İstanbul'u görüyoruz. Özellikle BIST elli, BIST otuz özelinde bunlar tabii daha ağırlıklı olarak fiyatlanıyor.
Son üç dört aya baktığımızda yabancı alımları çok iyiyken geçtiğimiz hafta yabancı satışı gördük. Ha, çok ağır, sarsıcı satışlar değil. Muhtemelen orada da çok büyük beklentiler yok. Satış yönünde ya da piyasayı agresif gelecek boyutta. Bugün hisse özelde incelediğimiz gibi de piyasa çarpanları zaten yerle bir olmuş durumda. Yani çok ucuzluk bölgesine gelmiş durumda. Açıkçası bu, bu fırsat pozisyonlanma için, yani avantajlı bir pozisyon elde etmek için tepilmez. Benim gördüğüm bu. Tabii siz benim söylediğime göre hareket etmeyin. Ben hiçbir zaman kısa vadede bir beklentiye girmem. Bunu biliyorsunuz. Daha çok altı ay ve üzeri genel olarak e, pozisyonlanmayı ben tercih ediyorum. Çünkü neyin ne olacağını kısa vadede bilemiyoruz. İşte Eylül'e kadar dedik yüzde elli potansiyel barındıran kağıtları sıralamıştık. yüzde doksanı çalıştı. yüzde onu tabii ki piyasa babamızın malı olmadığı için farklı noktalarda değerlendirildi. yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde yirmi beş şeklinde değerlendirme oldu ama genel kanıda başarılı olduk. Çünkü bunu iyi tespit edebiliyoruz, iyi analiz edebiliyoruz. Ee, Eylül'deki bu siyasi belirsizliği de hesap etmiştik. Kanalımızın bu topluluk bölümünde görebilirsiniz o izahları. İşte Haziran, Temmuz, hatta Mayıs'ta bile söylemeye başlamıştık. Eylül vadeli diye hatırlarsanız. Şimdi bundan sonra da Ocak vadeli ve iki bin yirmi altı vadeli olarak değerlendirmeleri yapmakta çok daha fayda olacağını düşünüyorum. E, katıl butonunda bu ayrıcalıklı videolardan da faydalanabilirsiniz. Ki faydalanın zaten, eğitim amaçlı kendinizi geliştirin. Tavsiye niteliği olmadan. Eğer risk algınız çok düşük ise zaten riskli varlıklara da yönelmeyin arkadaşlar. E, bugünün şartlarındaki değerlendirmemiz de bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.